Her şey bana seni hatırlatır, unutmak isterken utanırım. Hep o acılı şarkılarla ağlarken bazen bir dost ya da bir çiçekle evime gelirsin. Her şey seni hatırlatır da yeniden. Geri dön, geri dön, ne olur geri dön. Uzanıp tutuver elimi bir gün, utanır diyemem ne olur geri dön, geri dön, geri dön. Ne olur geri dön. Uzanıp tutuver elimi bir gün, utanır.